Bu şiir bir garip. Bu şiirde söz yaşları dil efkarı, ağız dolusu küfürler, isyanlar var. Bu şiir bir garip. Bu şiirin başı dumanlı, efkarlı. Bu şiir çıkmaz sokak. Bu şiirde bir yalnızlık var. Bir acı, bir ateş. Bu şiir yangın yeri, toz duman, darmadağınık. Bu şiirde yürek katili var. Bu şiirde kan davası var. Ah benim şair telaşım. Ah ah benim platonik, melankolik yüreğim. İpsiz sapsız zehir zıkkım gecelerim. Ay yakamoz, yıldız dolu gecelerim. Dertli gönül saatlerim. De haydi bu kadarmış bu yaşamın seyir defteri. De haydi limanlar yürekler senin olsun. İster gemileri yak, ister denizi. Bana ne ya? Hiç umurum değilsin. De haydi ben senli saatleri yaktım. Senli muhabbetleri, şiirleri sildim. De haydi ben seni sana bıraktım. Ben bana, adaya, adama döndüm. Eyvallah.